Kaymakamı Edirne Vali Yardımcısı Ömer Sevgili ile beraberiz. Gerçekten benim için sabah gittik, mezarı başında ziyaret ettik. Kel Aliço 27 yıl Kırkpınar'da baş pehlivanlık yapmışız. Sayın Kaymakam, siz de ev sahibisiniz. Güzel güreşler oluyor, organizasyon güzel, fuar var. Hem güreşle ilgili hem fuarla ilgili hem de İpsala ile ilgili neler dersiniz?
Tabii biz İpsala'da bu etkinliği yapılıyor olması, güreş alanında bizim Kel Aliço pehlivanımız 27 yıl boyunca Kırkpınar'da üst üste baş pehlivanlık unvanını aldı. Güreşte bir numarayız. Aliço Pehlivan'ın torunları bizde. Bizde bir cevher var. Allah kısmet ederse projelerimiz arasında da bu cevheri tekrardan gün yüzüne çıkartıp yeni Aliço Pehlivanları gün yüzüne çıkarmamız gerekir. Potansiyelimiz var. O potansiyeli çıkarmamızın temel yöntemlerinden bir tanesi bir kulüp oluşturup bunların eğitimlerini sağlatıp tez zamanda bunu harekete geçirmemiz lazım. Burada 5 günlük bir etkinliğimiz var. Tabii hem Çeltik Festivali hem Güreş Festivali, her şey bir arada. Çeltik'te de bir numarayız. Burada da mütevazi olamayacağız.
Başkanımız bahsetti.
Çeltik'te %20'si 5 tabaktan bir tabağı İpsala'dan çıkıyor. Ondan dolayı belki marketlerde ismimizi duyamıyor olabilirsiniz. Bunun sebebi de şudur. Pirincin paketlendiği yerde isim veriliyor. Buradan üretilen bir pirinç paketlenmeden tırlarla başka yerlere gidip orada paketlendiğinden dolayı oranın ismini alıyor. Ama biz bunun da çözümünü bulduk. Burada bir organize sanayi bölgesini kurduk. Yeni bitti. Türkiye'nin pirinç konusunda en kurumsal olan firmaların transferlerini yaptı. Tarım Kredi, Yayla ve buna bağlı olarak yaklaşık 10 tane fabrikanın transferini gerçekleştirdik.
Var.
Bunlar bütün paketlemelerini İpsala'da gerçekleştirecek. Artık marketlerde İpsala pirinci diye her paketlerin üzerinde olacak. Yani her 5 paketten biri İpsala pirinci olacak. Yani biz bu konuda dersimize iyi çalıştık. Hem güreş konusunda, hem pirinç konusunda, hem festival konusunda da. Özellikle festival konusunda da biz şu anda sonbaharda yapmış olduğumuz festivalin yanında da ilkbaharda da uluslararası festivale dönüştürmemiz lazım. Hemen sınır hattındayız. Yanı başımızda Balkanlar var. Balkanlardaki ülkelerdeki tarım fuarı, tarımla uğraşan firmaları, kişileri de buraya çağırıp festivallerimizi uluslararası bir düzeye çıkarmamız gerekir ve bunun da çalışmasını yaptık. Allah kısmet ederse önümüzdeki sene bunun düşüncesini, planlamasını yaptık. Bunu da tez zamanda gerçekleştireceğiz. İpsala'da büyük bir cevher var. Tez zamanda bunlar zamanı geldiği zaman sürekli ön gün yüzüne çıkarmamız gerekir. Şu ana kadar mütevazi olmuşuz. Bundan sonra mütevazi olamayacağız.
Şöyle söyleyeyim Sayın Kaymakam, 27 yıl sırtı yere gelmeyen bir pehlivanın tarımda da sırtı yere gelmez diyeyim.
Kesinlikle. Şampiyonlar ilçesi.
Pirinçte de şampiyonuz, güreşte de şampiyonuz. Bu iki konuda mütevazi olamayacağız.
Ya çok teşekkür ederim. Genç kaymakamsınız, vali yardımcısınız, cıvıl cıvılsınız. Yani Türkiye'de böyle insanlar olması gerekiyor. Biz çünkü çok gezdiğim için çok teşekkür ederim. Çünkü böyle hizmet etmek, yapmak, heyecanla anlattığı zaman zaten her şey gelir.
Kesinlikle insan işini aşkla, heyecanla yapması gerekir. Sabahtan beri Sayın Tarım Bakanımız vardı. Kendisini ağırladık, hasadımızı yaptı. Beraber bir toplantı yaptık. Toplantıdan hemen sonra kendimizi buraya attık. Akşam büyük bir konserimiz var. Dolu dolu gün yaşıyoruz. Tabii biz bu dolu dolu günleri yaşamamız için de festivalden sonra da dersimize iyi çalışıp her sene daha da artırmamız gerekir. Stabil halde olmamamız gerekir. Sürekli çıtayı daha yükseklere çıkarmamız gerekir. Gerçekten potansiyeli yüksek olan bir ilçe. Edirne olarak da potansiyeli yüksek olan bir il. İpsala'da da yüksek. Bunu gün yüzüne çıkardık mı daha güzel günler bizi bekliyor. Eminiz, bu konuda emin adımlarla ilerliyoruz.
Evet, kaymakamımıza çok teşekkür ederiz. Gerçekten güzel şeyler anlattı. Pirinçte de marka olurlar, zaten marka olmuşlar. Güreşte de zaten markalar. Çok teşekkür ederim kaymakama. Şöyle söyleyeyim, inşallah ileride bir vali olur. Biz de ziyaret ederiz dedim.